Reis, bu arkadaşlar bundan sonra bizimle mi olacak?
Saçmalayıp kendilerini öldürtmediği ve aptallık edip ölmedikleri sürece evet, kapımız herkese açık.
Ara sıra saçmalık yaptığımız doğrudur. Ama aptal değiliz.
Öyle mi? Öyleyse neden kendi kafanıza göre Erman Barka'ya saldırıyorsunuz? Reisin sözünü dinlemiyorsunuz.
Kardeşim bu arkadaş geçenlerde kapının önünde bombayla süslediğin arkadaş değil mi? Ameliyat yaralarının izi çenesine vurmuş, oradan tanıdım.
Ben kendimi sana tanıtırım da.
Habib.
Reis kusura bakma. Reise dua edin.
Önemli yeri değil. Arkadaş doğru söylüyor. Sayesinde canımızı kurtardık. Dua etmemiz lazım.
Dua istemez Behçet. Sonuna kadar beni dinle yeter.
Vallahi elimden duadan başkası gelmiyor. Bu dünya fani. Ben bütün borçlarımı ahir tarafta ödeyeceğim.
Belli. Öte tarafa bu kadar çabuk gitmek istediğin, beni dinlemediğinden belli.
Dinledim, dinledim. Verdiğin sözleri iyi dinledim. Erman'ı da beraber bitireceğiz sözünü de iyi belledim.
Behçet, bugüne kadar benim verip de tutamadığım bir söz olmadı çok şükür.
Ya olur da ilki bize denk gelirse diye söylüyorum şimdiden. Beraber yapmazsak kendi göbeğimi kendim keserim.
Anladım. Katır inadım var ama benim de sabrımın bir sınırı vardı. Hı?
Aramızda en sabırlı da amcamdır. Behçet. Uyandırayım.
Kardeşinin ölümünü bizden bilip canımızı yaktın. Acına saygı duydum ama bizi daha fazla zorlamadı.
İşte inanır mısın ben de tam onu söylüyorum. Sabır taşı olsa çatlardı. Allah bana mısın demedim be mübarek. Sağ ol. Canımızı kurtardın. Onca şeyden sonra.
Bizi karşına değil de yanına aldın.
Ne yapsaydım? Önüme mi alsaydım? Erman'ın yaptığı gibi sizi piyon olarak, siper olarak mı kullansaydım?
Bak sen öyle deyince aklıma Vedat kardeş geldi. Hem aklımda hem karşımdaymış. Vallahi maşallah terazi gibisin ha. Neresi ağır basarsa oradasın.
Ben ne yaptıysam zorunluluktan yaptım. Bu böyle. Bakın şunu da söyleyeyim. Ben eğer bugün burada reisimizin önderliğinde Erman Barka'yı bitirme operasyonunun bir parçasıysam ben bundan gurur duyarım. Çok açık. Buyurun.
Vallahi ne diyeyim Cezayir'e. Çok cesur ve mert bir adamsın. Bizim ipimizle kuyuya iniyorsun.
Sizin ipinizle kuyuya inmiyorum. Sizin ipinizi elimde tutuyorum ki ayağıma dolanmasın diye. Ama daha da fazla dolanacak olursa ne olacağına o zaman bakacağız.
Vallahi Cezayir, Atakan'a da sana da helal olsun. O bütün hasımlıkları bir kenara itip herkesi bir araya topladınız. Şimdi sıra Erman. Bu Erman'ın katli vaciptir artık.
Evet, artık şu Erman'ın vacibine bir bakalım. Şu planları ver bakayım Ömer.
Kim ulan bu adamlar? Erman'ın paramiliterleri midir?
Adamları, yani yeni adamları. Sırp tetikçiler. Behçet'in sayesinde öğrenmiş olduk.
Bir kısmını temizledik ama Erman yenilerini kesinlikle getirmiştir.
Hem de üç katı olarak. Normal yolda bu eve girmek çok zor. Başka bir yol bulmamız lazım.
Şimdi ben orman yolundan girelim diyeceğim ama gidip gördüğüm için duvarlar çok yüksek, korunaklı.
Adamlarda bir şey yok. Adamları yeriz.
Yeriz yemesine de tankla, topla, tüfekle falan girmek lazım buraya.
Vay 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 vay. Adam ev yapmamış, kendine kale yapmış ya. Ben bu kadar detaylı görmemiştim.
Korku dağları aşınca adam evi kaleye çevirmiş resmen.
Evet, görünüyor ki buraya girmesi neredeyse imkansız gibi bir şey. Peki, ne yapacağız biz şimdi? Erman'ın dışarı çıkmasını mı bekleyeceğiz?
O kadar korkup önlem alan bir adam sence elini kolunu sallaya sallaya dışarı çıkar mı?
Reis, bu işi havadan halletsek. Helikopterle falan olmaz mı?
Yok. Kardeş boş ver, ne havası ya? Yerden yerden gideriz, ayaklarımız yere bassın. Helikopter nereden çıktı şimdi?
Evin çatısında, bahçenin her tarafında makinalı tüfekli adamlar var. Çok tehlikeli, yaklaşmadan hedef oluruz.
Cezayir, bu eve girmek için bir gizli geçit falan yok mudur ya?
Varsa da planlarda yok kurban.
Öyle yok böyle yok yani. Bizi, biz buraya nasıl gireceğiz?
Girmesine gireriz de.
Çıkmak mesele.
Aynen.
Biz ne girilmez çıkılmaz denen yerlere girdik çıktık evelallah. Vardır bir yolu. Allah büyük. Durun bakalım. Erman'ın oğlu arıyor. Dinliyorum Serkan.
Babamı yakalamakta yardımcı olursam onu öldürmeyeceğine söz verebilir misin?
Neden yapıyorsun bunu?
Babamın daha fazla insan öldürmesini istemiyorum. Ama babamın ölmesini de istemiyorum. Yılda bir kez olsa bile görmek istiyorum mümkünse. Gerçi ona da gerek yok. Yeter ki o ölmesin.
Serkan, bu dediklerin benim elimde olan bir şey değil. Yani ben sonrası için söz veremem.
Teşkilattaki adam. Ee, Atakan. Sen onu ikna edersin biliyorum ben. Ben de babamı nasıl yakalayacağınızı söyleyeceğim.
Tamam. Benden haber bekle.
Tamam.
Sen o çocuğa söz verirsen bana verdiğin sözü çiğnedin demektir.
Behçet.
Ha?
Gereğinden fazla hızlısın oğlum. Misafir olduğunu da unutma.
Oldu bize müsaade.
Hayırdır? Maytap. Nereye?
Allah'ın havasını almaya çıkarken de izin mi alacağız misafiriz diye?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacaksak onu yapacağız. Nereden bileyim ben?
Yalnız işler fena karıştı ha.
Karışmazsa. Karışmazsa.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.